Son günlerde stresli online FPS oyunları oynadığım için kendime biraz chill oyunlar bulmak istedim. Birkaç araştırma sonucu 3 oyun buldum ve 3'ünü de bitirdim. Eğer siz de bu tarz oyunlar arıyorsanız doğru yerdesiniz. Videonun geri kalanında o 3 oyunu spoilersız şekilde anlatacağım ve oyunu alma ya da almama konusunda size yardımcı olmaya çalışacağım ve puanlayacağım. İsterseniz birinci oyuna geçelim. Birinci oyun Abzu. Abzu Giant Squid Studios tarafından geliştirilen 2016 yılında çıkan macera oyundur. Oyun fiyatı 31 TL'dir. Abzu karakterimiz suyun altında yaşadığı macerayı anlatıyor ve ben oyun boyunca gerçekten çok güzel manzaralarla karşılaştım. Suyun altındaki balıklarla beraber yüzmek ve hafif bulmacaları bulmak çok eğlenceliydi. Gerçekten chill oyun kategorisine en çok uyan oyunlardan biri oldu benim için. Bu oyun alınır ve herkese tavsiye ederim. Benim yaptığım listede bu oyun altın kategorisindedir. İkinci oyun A Short Hike. A Short Hike tek kişinin başka bir oyun yaparken arada yaptığı oyundur. Evet, garip bir cümle biliyorum. Oyun 5 Nisan 2019'da çıktı ve fiyatı 15 TL. Açıkçası baştan söyleyeyim, bu oyun alınmaz. Oyun köy gibi bir yerde penguenin maceralarını anlatıyor. Ben bu grafik türünü çok severim. Bu oyunda da grafiklerini çok sevdim. Ama içerik anlamında maalesef öyle diyemem. Oyun hemen tekrara bağlıyor. X kişisinden görev al. Onun için para topla. Görevi tamamla. Sonra X kişisinden kürek bulma görev al. Kürek bul, görevi bitir. Oyun sürekli böyle gidiyor. Ve bu ilerleyiş beni çok sıktı. Oyunda öyle fazla hissedebileceğiniz atmosfer havası da yok. Yani bu oyun chill oyundan daha çok sıkıcı bir oyun oluyor. Bu oyunu size önermiyorum. Benim yaptığım listede bu oyun tahta kategorisindedir. Yine de Erzurum'dan daha iyi. Üçüncü oyun Rime. Tequila Works tarafından geliştirilen Mayıs 2017'de çıkan macera oyunudur. Oyun tilki ile bir çocuğun dostluğunu anlatıyor. Oyunun fiyatı 50 TL'dir. İşte bu oyun olmuş. Abzu'nun öne çıkan özelliği atmosfer ve grafikler ise bu oyunun en büyük özelliği keşif duygusu ve dostluktur. İçinizi ısıtacak bir dostluk hikayesi ve çok güzel bir merak duygusu uyandırıyor. Bu oyun sizi keşife itiyor. Keşif yapmak da çok eğlenceli. Bu oyunu daha fazla anlatmak istemeyip direkt alın demek isterdim ama bu oyun 50 TL. Evet, neredeyse yürüme simülasyonu sayılabilecek bir oyun için 50 TL istiyorlar. Şaka gibi. Kesinlikle bu oyunun inmesini bekleyin ama indirimde chill oyun arayanlar kesinlikle bu oyunu almalı. Benim yaptığım listede bu oyun gümüş kategorisindedir. Ve video bu kadar. Size bu videoda 3 chill oyun hakkında yorumlarımı sundum. Stardew Valley gibi zaten herkesin bildiği örnekler yerine daha bilinmeyen oyunları söylemeye çalıştım. Umarım size chill oyun bulma konusunda yardımcı olabilmişimdir. Eğer olduysam videoya like atıp diğer içerikler için kanala abone olabilirsiniz. Hoşçakalın.